Allah'ım düşersen çok güleriz ya. Bir mikrofon geldi.
Evlenme teklifini ben yaptım.
Burada mı eşiniz?
Hayır, burada değil, evde çocuklara bakıyor.
İlk anda aşık olduk karşılıklı.
Ben biraz mantık üstüne evlendim açıkçası. En büyük olay 5. nişanımın ilk evliliği.
Neresinden gireceğimi bilemedim.
5 yıl çıktık. 5 yılda prensesler gibiydim. 8 yıldır evliyiz. Evde.
Çocuk var mı?
Var 2 tane.
Demek ki zaman zaman ilgilenmiş.
Çok tatlı değil mi?
Çok tatlı ya. Bana versene bunu.
Vermem. Kopyalarından alın.
Kopyasını ne yapayım ayol? Eskiden çocuk yoktu. Rahat rahat yapıyorduk. Çocuklar oldu, artık o kadar rahat yapamıyoruz.